Merhaba arkadaşlar. Biyoloji sorularına on beşinci sorudan başlıyoruz. İlk sorumuzda ökaryot canlılarda olaylarının gerçekleştiği organeller aşağıdakilerden hangisine doğru eşleştirilmiştir diye soruyor. Üç tane öncülümüz var. İlk öncülde glikoz sentezinden bahsediyor. Glikoz monomer bir besin maddesi olduğu için bunu yalnızca kendi besinini kendisi üreten üretici canlılar, yani ototrof canlılar gerçekleştirebilir diyebiliriz. Dolayısıyla ökaryot canlı dediği için de yalnızca fotosentez yapabilen fotoototrof canlılar glikozun sentezini gerçekleştirir. Dolayısıyla e, fotosentezi de kloroplast organelinde gerçekleştirdiğimiz için birincisi kloroplast oluyor. İkinci öncülümüze bakacağımız zaman glikolipid sentezinden bahsediyor. Glikoz farklı bir madde, lipid farklı bir madde. Bunların birleştirilmesi, bütünleştirilmesi Golgi organelinin görevindedir. E, Golgi organelinin görevidir diyebiliriz. Yani hücredeki maddelerin birleştirilmesi, paketlenmesi, daha sonra hücre dışına gönderilmesi görevi Golgi organelinindir diyebiliriz. Üçüncü öncülümüzde ise hücresel solunum. Solunum sonucunda A T P açığa çıkıyordu. Hücredeki de e, hücredeki A T P sentezinden sorumlu organelimiz ise mitokondri organelimizdi. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olmuş oluyor. on altıncı sorumuzda ise üç farklı deney tüpü var. Bu deney tüplerinden birisine protein, diğerine yağ, diğerine ise nişasta bırakılarak farklı sıcaklıklarda bekletilmiş ve birinci deney tüpünde hidroliz yani sindirim gerçekleştiği gözlenmiştir. Bu deneyin sonuçlarından, sonuçlarından yola çıkarak enzimlerle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabildiğini soruyor. Grafikleri analiz edecek olursak birinci grafikte nişastamız var, amilaz enzimimiz var ve sıcaklığımız yirmi beş santigrat derecede. Amilaz enzimi sadece karbonhidratların sindiriminden sorumlu olan bir enzim olduğu için ve nişasta da bir polisakkarit, büyük moleküllü bir karbonhidrat olduğu için nişasta ile amilaz birleşerek, e, aktif bölgesiyle birleşerek bir tepkime gerçekleştirecektir. Sıcaklığa da bakıyoruz, yirmi beş santigrat derece. E, neden sıcaklık bizler için önemli? Çünkü E, enzimlerin yapısında proteinler bulunduğu için ve proteinler yüksek sıcaklıklarda denatüre olduğu için, yani yapısı bozulduğu için yüksek sıcaklıklarda bu enzimler çalışmaz. Ama yirmi beş santigrat derece, otuz santigrat derecede enzimlerin çalışması için optimum sıcaklıktır diyebiliriz. Amilaz enzimi ile nişasta tepkime gerçekleştirecek ve dolayısıyla nişastanın sindirimi gerçekleşmiş olacaktır diyoruz. İkinci grafikte ise amilaz enzimi var. Karbonhidratların sindiriminden sorumlu enzim dedik ve protein molekülü var. Proteinlerin sindiriminden sorumlu olan enzim ise pepsin enzimidir arkadaşlar. Dolayısıyla amilazla proteinler birliktelik oluşturamaz. Çünkü amilazın farklı bir aktif bölgesi var. Protein gelip o aktif bölgeye bağlanamaz. Dolayısıyla tepkime başlayamaz. Evet, sıcaklığımız uygun fakat amilaz proteinin e, sindirilmesi için gerekli olan bir enzim değildir. Aktif bölgeleri farklıdır. Dolayısıyla ikinci grafikte tepkime gerçekleşmez diyoruz. Üçüncü grafikte ise lipaz var. Lipaz yağların sindiriminden sorumlu olan bir enzimdir ve e, ortama da yağ bırakılmış. Yağlarla lipazlar tepkime gerçekleştirebilir. Fakat sıcaklığa bakıyoruz yüz santigrat derecede. yüz santigrat derece enzimlerin çalışması için uygun değildir. Enzimlerin çalışması için yüz santigrat derece uygun bir sıcaklık değildir. Çünkü bu sıcaklık aralığında enzimler denatüre olur ve tepkime gerçekleşmez. Dolayısıyla üçüncü grafikte de yine tepkinin, tepkimenin gerçekleşmediğini söyleyebiliriz. Öncüllere bakacak olursak substrata özgüdür. Enzimler evet substrata özgü. İkinci grafikte bunu görüyoruz. Amilazın nişastayla tepkime gerçekleştirmesi, proteinle gerçekleştirmemesi sadece belirli bir substrata özgü olduğunu söyleyebiliriz. Hücre dışında çalışabilirler. Evet doğru. Sonuçta bu bir deney tüpü. Deney yapıyoruz. Deney yaptığımız için de bir e, hücrenin dışından bahsediyoruz dolayısıyla. Hücrenin içi değil. Dolayısıyla enzimlerin birinci grafikte gördüğünüz üzere hücre dışında çalışabildiğini söyleyebiliriz. Üçüncü öncülde ise belirli sıcaklık değerinde çalışırlar. Evet, lipaz aslında yağların sindiriminden sorumlu olan bir enzim. Fakat sıcaklık aralığımız yüz santigrat derece olduğundan dolayı e, bu sıcaklıkta çalışmadığı için belirli bir sıcaklık değerinde çalıştığı kesinlikle doğrudur diyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olmuş oluyor. Hepsi de doğru.
on yedinci sorumuza bakacak olursak, bir biyoloji öğretmeni akıllı tahtaya da amip, şapkalı mantar, kelebek ve mor sülfür bakterisine ait görselleri açarak öğrencilerine bu canlıların tamamında ortak olan bir özellik söylemesini istemiştir. Hangisi doğru cevabı vermiştir diye soruyor. Şimdi amip bir protista, şapkalı mantar, mantarlar aleminde kelebek, hayvanlar, bakteri ve bakteri de prokaryot canlılara aittir. Dolayısıyla hepsi farklı farklı gruplarda olduğu için, farklı sınıflarda bulunduğu için bütün canlıların ortak özelliğini bize vermesi gerekiyor. Canlıların bütün hepsinin ortak olarak gerçekleşen bir özellik arıyoruz cevaplarımızda. A şıkkına bakalım. Embriyonik gelişim gösterme. Embriyonik gelişim yalnızca çok hücreli canlılarda, hayvanlarda gerçekleşir diyebiliriz. Dolayısıyla e, mesela kelebekte embriyonik gelişim olabilir fakat bakteri zaten tek hücreli bir canlı, bölünüp çoğalıyor. Burada embriyonik gelişimden söz edemeyiz. B şıkkına bakalım. Hücre sayısını artırarak büyüme. Çok hücreli canlılarda hücre sayısını artırarak büyüme söz konusu olabilir. Bizlerde örneğin. Fakat tek hücreli bir canlıdan bahsediyoruz. Bunlar tek başına bir hücre. Biz bunu tutup ikiye böldüğümüzde onun büyümesi değil, üremesi anlamında kullanabiliriz. Yanlış olacak. Tabii sadece bakteri için değil, amip için de aynı şey geçerlidir. C şıkkında A T P üretimi ve tüketimi yapma. Bütün canlılarda A T P üretimi ve tüketimi ortaktır arkadaşlar. E, dolayısıyla bu doğru cevabımız olmuş oluyor. Çünkü her hücre kendi A T P'sini üretip onu da tüketmek zorundadır. A T P'yi dışarıdan hazır olarak alamayız veya bir hücremiz A T P'yi üretip diğerine onu göndermesi gibi bir şey söz konusu değildir. Dolayısıyla C şıkkımız bütün canlıların ortak özelliği olduğunu söyleyebiliriz. Ama diğer şıkları da bir göz atalım. D şıkkında mayoz bölünme geçirme diyor. Mayoz bölünme yalnızca e, çok hücreli canlılarda gerçekleşir. Mesela kelebeklerde, hayvanlarda mayoz bölünme geçirebilir. Fakat amipte, bakteride mayoz bölünmenin e, gerçekleştiğini göremeyiz. Çünkü tek hücreli canlılar zaten bunlar. Üreme hücresi mayoz bölünme sonucunda üreme hücreleri üretiliyor ve kromozom sayısı da yarıya düşüyordu. Dolayısıyla bunların kromozom sayısının D N A miktarını yarıya düşürme gibi bir şey söz konusu olamaz. E şıkkında ise ototrof olma. Biliyoruz ki kelebek veya mantarlar ototrof değil, heterotrof canlılardır arkadaşlar. Yani besinlerin dışarıdan hazır olarak alan canlılardır. Ototrof olma kendi besini üretmek anlamında kullanıyorduk. Ee, bunu kim yapabilir? Buradan mesela e, Bakteriler yapabilir ama diğer canlılar yapamayacaktır diyoruz. Cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. on sekizinci sorumuzda insanlarda aynı anne ve babanın farklı zamanlarda doğan iki çocuğunun genetik yapıları birbirinden farklıdır diyor. Bu durumun nedeni faktörlerinden hangileri olabilir? Şimdi tabii ki de insanlarda mayoz bölünme oluşacaktır. Dolayısıyla mayoz bölünme de hücre sayısından, e, pardon kromozom sayısında değişiklik meydana geliyordu. Kromozom sayısı yarıya iniyordu. Bu süreçte de crossing over oluşabiliyordu ve tabii ki de mayoz bölünmenin anafaz bir aşamasında kromozomlar, homolog kromozomlar rastgele bir şekilde hücrelere çekildiği için, farklı kutuplara çekildiği için e, burada bir farklılık söz konusu olacaktır. Yani mayoz bölünme sonucunda oluşan hücreler birbirinden her zaman farklıdır diyoruz. Bakalım e, nedenlerini, öncüllerimize. Birinci öncülde sperm hücresi kamçılı olduğu halde yumurtanın kamçısız olması. Bununla hiçbir alakası yoktur. E, kamçı, yumurtanın da kamçısı olsa olmasa da bir şey fark etmeyecektir farklılık açısından. İkinci öncülümüzde yumurtanın çok sayıda spermden biri tarafından rastgele döllenmesi. Evet, rastgele bir şekilde döllenmesi ve çok sayıda spermin oluşması, sperm de yumurta da mayoz bölünme sonucunda oluştuğu için bütün hepsi birbirinden farklıdır ve rastgele bir şekilde döllenmesi de yine bir farklılık oluşturacaktır e, çocuklar arasında genetik yapısı bakımından. Üçüncü öncülümüzde yumurta ve spermin mayoz bölünme ile oluşması, az önce de söylediğimiz gibi mayoz bölünme sonucunda oluşan bütün hücreler birbirinden ve ana hücreden hatta farklılık gösterir. Dolayısıyla bu e, yumurta ve spermin e, birleşmesiyle de yine farklı canlılar, farklı çocuklar, genetik yapıdaki çocuklar oluşur diyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olmuş oluyor. on dokuzuncu sorumuza bakacak olursak, aşağıdaki soy ağaçlarından bir özelliği fenotipinden gösterilen bireyler taralı olarak e, verilmiştir diyor. Bir özellik bakımından fenotipinden gösterilen bireyler taralı olarak verilmiş. Buna göre hangi soy ağacı otozomlarda taşınan çekinik bir özelliğin kalıtım şeması olamaz diye soruyor. Otozomda taşınan çekinik özellik. Otozom bizim vücut hücrelerimizde Ki kromozomlardan bahsediyor, otozom kromozomlar ve çekinik özellikten bahsediyor. Diyelim ki bu özellik mavi göz geni olsun veya sarı saç geni olsun, düz saç geni olsun. Bunların hepsi otozomda taşınan çekinik bir özelliktir arkadaşlar. Dolayısıyla bundan yola çıkarak e, grafikleri, soy ağaçlarını inceleyelim. Şimdi e, hatta ilk önce şunu söyleyelim. Mesela çekinik özellik diyoruz. Şuradan küçük a, küçük a olmak mavi göz geni olsun. Çekinik bir özellik olduğu için mavi. Büyük A olmak ise e, kahverengi gözlü olmak olsun. Kahverengi gözlü olmak olsun. Buradan yola çıkarak e, annede ve babada, babada küçük a, küçük a var. Annede de yine küçük a, küçük a var ilk grafiğimizde. Dolayısıyla çocuklarına bakalım. Mavi gözlü olmuş taralı bireyler. Anne ve baba mavi gözlü küçük a, küçük a olarak ifade ediliyor. Çocuklarına bakalım ama çocuklarında e, taralı olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla bunlarda kahverengi göz geni var. Yani büyük A ile ifade ediliyor. Dolayısıyla anneden ve babadan muhakkak küçük a, küçük a'yı alacakları için bunların her biri e, bunun kesinlikle otozomda taşınan çekinik bir özelliğin kalıtım şeması olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü buradaki baskın karakterleri alacak e, herhangi bir şekilde bir bireyleri, bir ebeveynleri olmadığı için bunun kesinlikle e, otozomda taşınan çekinik özelliğin kalıtım şeması olmadığını söyleyelim. Ama diğer şıklara bakalım. B'de küçük a, küçük a, baba, anne de yine küçük a, küçük a olarak ifade edilmiş. Dolayısıyla çocukları da tabii ki de e, başka ihtimal olmadığı için yine mavi göz yani küçük a genine sahiptir her iki karakter bakımından da. C şıkkında anne mavi gözlü, küçük a, küçük a, baba büyük A diyelim, diğerine de küçük a diyelim hadi. Çünkü çocuklarından e, bir tanesi, iki tanesi mavi gözlü. Bunları muhakkak bir tanesini anneden alacak, diğerini babadan alacak ki mavi gözlü olma genine sahip olsun. Yine kız çocukları da küçük a, küçük a, fakat diğer kız çocuğu babadan büyük A'yı alıyor, anneden de muhakkak küçük A'yı alarak kahverengi gözlü oluyor. Baskın karakterlerden bir tanesi bile e, genlerimizde mevcutsa o baskın karakteri muhakkak fenotipimize yansıtıyoruz.
D şıkkına bakacak olursak anne de baba da e, çekinik özellik göstermiyor fakat yavrularında var. O zaman bunların kesinlikle heterozigot baskın karakterli olduğunu söyleyebiliriz. Yani büyük A küçük a şeklinde ifade edilebilir diyeceğiz. Dolayısıyla anneden de babadan da her iki çocuk da küçük a küçük a'yı alıp mavi gözlü olmuşlardır diyebiliriz. E şıkkında ise yine mavi gözlü bir baba var ve e, kahverengi gözlü anne var. Ama çocuklarından bir tanesi mavi gözlü olduğu için annenin heterozigot baskın karaktere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Babadan muhakkak küçük a, anneden de küçük a'yı muhakkak alacağı için e, bunu annenin heterozigot baskın karakterli olduğunu söylüyoruz. Yavrusu ise, kız çocukları ise yine küçük a babadan küçük a'yı alacak, anneden de yine küçük a'yı alıp, pardon büyük a'yı alıp e, bu da heterozigot baskın karaktere sahiptir diyebiliriz kahverengi gözlü olduğu için. yirminci sorumuzda ise araştırmacılar bir ekosistemde yer alan bazı canlı türleri arasındaki ilişkileri inceleyip aşağıdaki gibi kayıt altına almıştır diyor. Ee, buna göre sığır kuşları ile yaban domuzları arasındaki ilişki X, yaban domuzları ve firavun faresi arasındaki ilişki Y. Aşağıdaki ifadelerden hangisine doğru eşleştirilmiştir? X'e bakalım. Yaban domuzu ve sığır kuşları arasındaki ilişkiyi soruyor bize. Burada yaban domuzları ne yapıyormuş? Zebralar ve ceylanların, e, yaban domuzları, zebralar ve ceylanların otlamaları sırasında ürküttükleri böcekler sığır kuşları tarafından kolaylıkla avlanır. Yani yaban domuzları, zebra, zebralar, ceylanlar otlarken otların arasındaki e, böcekler dışarı doğru çıkarak, dışarı doğru e, çıkarak sığır kuşları tarafından daha kolay bir şekilde avlandığını söylüyor. Buradaki ilişki ne olarak ifade edilebilir? Kommensalizm olarak ifade edilebilir. Sığır kuşları bundan yarar sağlıyor, yarar sağlıyor. Fakat yaban domuzları, zebralar etkilenmiyor. Kommensalizm bir tanesi e, hiçbir şekilde etkilenmeyecekti, diğeri yarar görecekti. Mutualizm için her ikisi de yarar gördüğünü söylemiştik. Parazitizmde bir tanesi yarar görürken diğeri, pardon şunu pozitif yapmam lazım. Diğeri, birisi parazitizmde birisi yarar görürken diğeri e, negatif olarak etkilenecekti, zarar görecekti.
Amensalizm de var burada. Amensalizmde ise bir tanesi ne yarar ne zarar görüyor ama diğeri olumsuz koşulda etkileniyor. Amensalizm için örnek olarak da bahsedelim hemen. Ee, mesela genellikle bitkilerde bulunuyor. Bitkilerde yağmur sırasında bazı maddeler salgılanıyor ve bu maddeler diğer bitkiler için, diğer otlar için, canlılar için zararlı olabiliyor. Özellikle ceviz ağacını örnek gösterebiliriz. Ceviz ağacının ekildiği yere başka ekinler ekilmemesi daha doğru oluyor. Çünkü ceviz ağacında yağmur sonrasında bir madde salgılanıyor. Bu madde diğer bitkiler için zehirli etkiye sahiptir diyebiliriz. Bundan ceviz ağacı herhangi bir şekilde etkilenmiyor fakat diğer bitkiler olumsuz koşulda etkilendiğini söyleyebiliriz. Birinci yani X kısmı ise kommensalizmin örneğiydi. İkinci Y kısmına bakalım. Firavun fareleri yaban domuzlarının derilerinde yerleşen keneleri yemektedir. Burada firavun fareleri yarar görecek çünkü keneleri temizleniyor. Yaban domuzları e, kenelerini yiyor. Yaban domuzlarının ise keneleri temizlendiği için yine zararlı bir e, canlıdan kurtulduğu için yarar görecektir. Dolayısıyla mutualizmin örneğidir arkadaşlar diyoruz. Cevabımız A şıkkı olmuş oluyor.